Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün benim tenceremde karnıyarık pişecek. Kıymamı tavaya aldım. Önce kıymamı kavuruyorum. Üzerine bir su bardağı su ekliyorum. Ocağımın altını açıp kıymamı da kavurmaya bırakıyorum önce. Patlıcanlarımı hazırlayacağım. Bu arkalarını tamamen çıkarmıyorum ben. Sadece ayıklıyorum fazlasını. Benim patlıcanlarım bahçeden. Birazı küçük, birazı büyük, kalın, ince. Pazardan almış olsaydık seçerek alıyoruz pazardan. Hepsini genelde aynı boy oluyor. Alacalı olarak soyuyoruz patlıcanlarımızı. 3 adet de biberim var. Biberlerime de sadece delik açıyorum. Patlıcanlarımı tencereye yerleştiriyorum. Biberlerimi de aralarına atıyorum. Patlıcanların üzerine yağ gezdiriyorum. Ayçiçek yağı kullanıyorum. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar vardır. Tencerenin kapağını kapatıp hızlı ateşe alacağım. Patlıcanlarım pişmeye başladı. Tencerenin içerisinden çok güzel sesler geliyor. Patlıcanlarımı bir alt üst edeceğim. Kapağımı açıyorum. Hızlı bir şekilde çevireceğim onları. Dikkatli bir şekilde tüm patlıcanlarımı ve biberlerimi ters çevirdim. Tekrar kapatıyorum. Patlıcanlarımın piştiğini düşünerekten ocağımın altını kapatıyorum. Kıymam da kendi yağında kavruldu. Bu kadar kıyma bana fazla geleceği için karnıyarığım için bir kısmını daha sonra kullanmak için ayırıyorum.
Öyle yapınca, kavurunca biraz fazla kavuruyorum ben kıymayı. Kullanacağım kadar dondurucuya bırakıp daha sonra kullanması hazır oluyor. Bu kadar yeterli olacaktır karnıyarığım için. Dışarıdan yağ eklemedim. Kıymam biraz yağlıydı. Kendi yağında güzelce kavruldu. Şimdi malzemelerini ekliyorum. 2 tane yeşil biber doğradım. 2 domates, 5-6 diş sarımsak ve bir tane soğan. Hepsini birlikte ekliyorum. Tuzumu ekliyorum. Hepsini bir karıştırıyorum. Pul biber ekliyorum. 1 çay kaşığı karabiber ekledim. 1 çay kaşığı kimyon. Baharatlarımızı da karıştırıyoruz. Karnıyarık iç harcımız hazır. Patlıcanlarımız çok güzel pişti. Böyle açıyorum içlerini. Harcımdan içlerine yerleştiriyorum.
Sarımsak dişlerini bütün olarak üstlerine diziyorum. Tabi harcım yine de fazla geldi. Patlıcanlarım küçüktü. Biberlerimi kenarlardan alıp patlıcanlarımın üzerine yerleştiriyorum. Yarım su bardağı sıcak su ekliyorum. Tekrar kapağını kapatıyorum. Kısık ateş 15 dakika pişireceğim. 15 dakikadır kaynıyor. Ocağımın altını kapatıyorum. Yemeğim hazır. Dinlendikten sonra servis edilebilir. Yemeğimiz hazır. Yanına pirinç pilavı ve cacık yaptım. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun. Hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler.